Renk renk katmanlardan oluşan ilginç görüntüsü, çevresindeki tepelerden suya yansıyan gölgelerle sanki başka bir gezegeni andırıyor. Ankara'nın Nallıhan ilçesinde bulunan bu cennet coğrafyaya göç yoluna düşen sayısız kuş türü içinde barınak görevi üstleniyor. Nallıhan Kuş Cenneti eşsiz manzarasıyla insanoğluna adeta çölde bir vaha sunuyor.
Jeolojik oluşumlara baktığımızda altı ile yirmi milyon yıl öncesi İç Anadolu iç denizmiş. Bu oluşumlar denizlerin çekilmesiyle beraber gün yüzüne çıkıyor ve doğal erozyona maruz kalıyor. Karşıda gördüğünüz rengarenk tepenin ismi ise Kız Tepesi. E, bakir bir tepe çünkü çok nadir bitki örtüsü yetişmektedir. Bunlardan Saldoda granis, sümbül gibi bitkiler de buralarda yetişmektedir.
Tarihi İpek Yolu üzerinde bulunan Nallıhan Kuş Cenneti, doğa ve keşif severlerin yanı sıra fotoğraf merakları ile kuş gözlemcilerinin de uğrak noktası durumunda. bin dokuz yüz doksan dört yılında koruma altına alınan bu eşsiz bölgeye eğer göç zamanında gelebilirseniz kuşların görsel şöleniyle karşılaşabilirsiniz.
Sıcak coğrafyalara göç etmek için yola koyulan kuşların istasyon merkezi olarak kullandığı Nallıhan Kuş Cenneti'ne iki yüze yakın kuş türünün uğradığı biliniyor. Leylek, yeşilbaş, keklik, bıldırcın gibi çok farklı türlerdeki göçmen kuşlar ilkbahar ve sonbahar aylarında bu bölgede kendilerine yaşam alanı buluyor.
Bir geniş alan, toplam dört yüz elli üç hektar. İki su var. Üç besin kaynağı aşırı derecede fazla olduğu için kuşlar burayı tercih ediyorlar. Toplam iki yüz tür kuş var. Bu kuşlar ne zaman geliyor derseniz de Mart ayı itibariyle geliyorlar. Karşıdaki ağaç ve sazlıklarda yuvalarını yapıyorlar, yumurtalarını bırakıyorlar. Yumurtadan çıkan kuşlarımız ise Haziran'ın iki ya da üçüncü haftası itibariyle doğayla buluşuyorlar.
İşte o göçmen kuşların kısa bir mola verip nefeslendikleri o günlerde fotoğraf tutkunları da Nallıhan Kuş Cenneti'nin yolunu tutuyor. Günler, hatta haftalar süren bekleyişin ardından deklanşöre basan fotoğrafçılar çok özel kareleri yakalama fırsatı buluyor.
Ankara'ya yüz otuz kilometre uzaklıkta bulunan Nallıhan Kuş Cenneti, şehrin kalabalık ve gürültüsünden uzaklaşmak isteyenlerin uğrak yeri konumunda. Kuş sesleri arasında ve şahane manzara eşliğinde zaman geçirmek isteyenlerin rotalarına ekledikleri Nallıhan Kuş Cenneti, ziyaretçilerine büyülü vakit geçirmek için eşsiz bir fırsat sunuyor.